Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan karşında olsa ne söylemek istersin?
Bu ekonomiyle ne söyleyeceğiz abi? Ekonomi çok kötü derdim yani, gençlere biraz daha alan açılmalı, hani bir şeyler yapmamız lazım.
Gençlere değer verin diyorsun.
Aynen, gençlere değer vermeli. Öyle düşünüyorum yani, onu derdim kısaca. Kısaca ekonomiyi böyle her türlü yerden sorardım yani.
Nasıl geçinebiliyor musun bir genç olarak?
Genç olarak çok zor abi. Nasıl geçinelim? Ee, her yere biniyoruz, iniyoruz. Genç olarak bir şeyler yapmak istiyoruz hani ama geçinemiyoruz. Şimdi bir de şey konusuna, eğitim. Eğitim biraz çok zor. Yani bir yerlerden bir puan alacaksın, yapacaksın ama dershaneye gideceğiz. Dershane çok pahalı. Onlar bunlar var yani. Bunları söylerdim. Eğitim de biraz sıkıntı. Öyle.
Peki iki bin yirmi üçte kime oy vereceğiz? Var mı aklında bir isim?
iki bin yirmi üçte yani <laughs> en iyisi kimse o gelsin de birine oy vereceğimi düşünmüyorum ben.
Ama kimseye vermezsen bu hükümete gidebilir.
Ya öyle de bu zamana kadar verdim. Yani biraz şu an <laughs> ya şimdi onu söylemek olmaz abi, bende kalsın o da.
Kime verdin bu zamana kadar? Pişman oldum verdiğini.
Evet, biraz pişmanım. Öyle yani. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ben de teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan karşında olsa ne söylemek istersin?
Abi ben Cumhurbaşkanı Recep Ertay Tayyip Erdoğan'a şunu söyleyeceğim. Ben bizim evimizde dört tane üniversite mezunu var. Hepimiz üniversite mezunuyuz, tamam mı? Ben Giresun Bulancaklıyım. Bulancak'ta ikametgah ediyorum. Abi biz kendi belediyemizde, bizim belediyemiz yine AK Parti'den. Biz kendi belediyemizde ilköğretim mezunları var, şunlar hiç okul okumayanlar var. Biz üniversite mezunları olarak işsiziz. Kendi evimizde dört tane üniversite mezunu var. Hiçbirimiz bir işe giremiyoruz. Her yerde farklı farklı işler dönüyor. Ben her türlü işte jandarmayı da denedim, her yeri denedim. Hiçbir yerden bir işe giremedim. Ben üniversite mezunu adamım. Ben amelelik yapıyorum. Sağda solda çalışıyorum. Bizim önümüzü açmıyor. Gençlerin önü açılmıyor. Gençlerin önü hep kapalı. Nerede ne varsa hep hani farklı farklı işlere yönlendiriliyor. Ben üniversite mezunu adamım. Odun taşıyorum, ağaç taşıyorum sırtımla beraber. Niye ben bunları yapıyorum? Bunları yapacaksam niye okudum? Gençlere bakılmıyor abi. Gençlerin önü kapalı. Eğer bu ülkeyi, geleceği gençler yönetecekse gençlere önem verilecek. Okumayan insanları yanlış anlamayın. Ben okumuş okumamış diye kıyaslamıyorum. Ama okumayan insanları, ilköğretim mezunu insanları belediyeye alıyorsan üniversite mezunu insanları da alacaksın.
Sen bir emek sarf etmişsin ama sonuçta.
Ben emek sarf etmişim. Ben okumuşum bak, üniversite mezunuyum ben. Tamam mı? Ama ben bir yere gelemiyorum abi. Ben şu anda cebimde inan ki bana elli lira para yok. Niye yok abi? Ben üniversite okumuşum. Beni sok işe, bir yere sok, başvuru yapıyorum. Ben belediyeye gittiğim zaman diyorum ki ben diyorum üniversite mezunuyum, bana bir iş verin diyorum. Biz diyor size iş veremeyiz diyor. Ben senden para istemiyorum, iş istiyorum kardeşim. Ben senden dilenmiyorum. Ben sana işte bana erzak yardım et demiyorum. Ben sana diyorum ki kardeşim bana iş ver, iş. Ben çalışabileyim. Burada ilköğretim mezunu adama iş veriyorsun. Bu adam nasıl giriyor buraya? Nasıl giriyor? Hepimiz biliyoruz. Nasıl giriyor? İlla ki ya torpil yapılıyor ya bir şey yapılıyor. Ben üniversite mezunuyum. Torpilim yok diye ben şu an dolaşıyorum boş boş. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şunu söylüyorum. Eğer ki gençlerin önünü açmazsa bu sene gençlerden çok kaybedecek. Ben bizzat e, altı senedir oy kullanıyorum ama bu sene oyumu değiştireceğim abi. Olmuyor.
Var mı aklında bir isim Türkiye'ye refah kavuşturabilecek, gençlere önem verebilecek bir isim?
Abi ben şöyle söyleyeyim sana. Ben biraz daha e, Ne nasıl diyeyim sana, yeni isimlere odaklanacağım. Altılı Parti'nin falan onlara değil de yeni bir isim var. Mesela ha aynen aynen abi onlara yöneleceğim.
Yeniden Refah Fatih Bir daha söylesem onu.
Çünkü abi şöyle söyleyeyim sana, ee, kimdi o bir tane, yok diğeri, ha Muharrem İnce tarzlarına yöneleceğim abi.
Fatih Erbakan. Muharrem İnce.
Çünkü ya yok abi, ben bu partinin artık parti olarak söylemeyeyim. Şu anki hükümetin bizi bir yere getireceğine inanmıyorum. Önümüz kapalı, yapacak bir şey yok.
Bir değişim şart diyorsunuz o zaman.
Şart abi, artık şart. Şu saatten sonra şart. Çünkü böyle giderse biz gençler olarak sokakta abi on altı on yedi yaşında gençler mendil satıyor. Görüyorsunuz bunları değil mi? Bunları artık kaldırması lazım. Yani bunlara bir çözüm bulması lazım. Bulmuyorsa bıraksın gitsin abi o zaman. İşin doğrusu bıraksın gitsin.
Teş- teşekkür ederim.
Başka da söyleyeceğim bir şey yok abi. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ iyi ki varsın.
Sağ olasın.
Allah razı olsun. Abi.
Doğru değil, haklı.
Abi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan karşında olsa ne söylemek istersin? Ne söylerdin?
Çok güzel bir adam. Yani hakikaten reis yolun açık olsun derim yani.
Ne söylerdin peki o adama?
Ne diyeyim ben?
Yanındayız der miydin? Yanındayız, beraber yürüyeceğiz der miydin?
Tabii beraber ya, onunla beraber başka kimle yürüyeceğiz yani? Var mı başka yürüyeceğimiz adam?
Yok mu abi?
Yok, olsa dediğin haklı.
Deneme, denedik mi öbürlerini? Nereden biliyoruz olup olmadığını?
Ya de, denemeye lüzum yok. Bundan önceki parlamenter sistemlerde, demokraside neler gördüğümüzü gördük.
Nasıl parlamenter sistemde paran değerli miydi?
Param değersizdi ya, ne değerli ya? Şimdi değerli param ya.
Ne bakımdan değerli abi mesela?
Her bakımdan param değerli şu anda. Rahat rahat yaşıyorum bak.
Enflasyon nasıl abi?
Enflasyon güzel. Ya güzel.
Yüzde seksen üç sıkıntı yok diyorsun.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bana göre sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok. Emekli miyiz abi?
Emekliyim ama şunu söyle.
Ne kadar kira veriyoruz?
Ben kira vermiyorum.
Ha, kira vermiyoruz.
Ya.
Kira versen on bin lira nasıl konuşacaksın abi? Kiralar on bin lira.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Ben sana bir şey söyleyeyim de buradan duysunlar yani. Şu memlekette öyle güzel bir huzur var ki yani inanamazsın. Bütün esnaf memnun. Hangi esnaf iş yapamıyor? Sen enflasyondan bahsediyorsun. Enflasyon yaratan millet. Devlet değil yani, millet.
Adam otuz lira, o- öğre- üniversite öğrenciyim diyor. Para, hamallık yapıyorum diyor. otuz liralık sigara içiyor. Ayda bin lira sigara parası veren insan geçinir yani.
otuz lira sigara. Nasıl olacak bu iş?
Öyle bir şey yok.
Nasıl olacak bu iş?
İçmesin, sigara içmeyebilir yani.
Türkiye'de fakir yok. Evet.
E tabii canım.
Niye içmesin abi? Vatandaşı Türkiye'nin.
Abi işte o zaman iyi, param yok demeyecek. Sen bu
Türk vatandaşına bir
Param yok deme. Ama
ayda bin lira sigara
sigarayı çok mu
bak bak
veriyorsan ha
görüyoruz abi?
dinle dinle.
ne alakası var abi?
Türk vatandaşının yani bir vatandaşı bir sigara içiyor abi.
Şimdi kanal kanal
Ama
Türk
dünya, kanal
abi yalan söylüyorlar.
vatandaşı ya.
Herkeste para var abi.
Ya asil Türk'üz biz abi.
Tamam Türk'üz
var para var var var
Türk'üz de
elhamdülillah
var. Bu millet
kurban olayım ya.
tamam tamam tamam.
nerede bu?
İnsan şu an ülkeden kork. Bak bu çocuğa böyle dediğin zaman bu çocuk ülkeden soğuyor.
Neyse o ya abi.
Yarın bu çocuk senin şeh- şehidin olacak Allah korusun.
Abi. O sıkıntı yok
Bizim ülkeden değil ki o.
Bu şehidin senin
abi ya.
Bizim bizim ülkeden değil ki o ya.
namusunu koruyacak.
Afgan ya.
Yani öyle bir şey yok.
Abi Türk.
Bizim ülkeden abi. Giresun adam abi.
Giresun'da.
Giresun abi ya.
Giresunlu abi
He?
Doğru söyledi ama
kurban oldum. Türk, Türk vatandaşı.
Çağır bakayım nerede Giresun'da?
insanlarda para var yani öyle bir şey yok yani.
Nerede o adam? Hani o adam?
İş de var millet işçi bulamıyor ya. Ben Galatasaray restoranda çalışıyorum.
İşçi bulamıyor, işçi.
on bin lira maaşla kombi bulamıyorlar ya. Otur yere çatal kaşık silecekler.
Sen ne diyorsun ya? Neler var ya bundan?
Sıkıntı yok diyorsun.
Sıkıntı yok hemşerim.
Bir sıkıntı yok abi, öyle bir şey yok.
Bu şekilde devam.
Reisten devam.
Ya aynen öyle. Yine
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan karşında olsa ne söylemek istersin abi?
Valla Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın karşısında olsam biz otuz yılımızı verdik, otuz beş yılını emekli olmuşuz, üç bin üç yüz doksan lira maaş alıyorum. Tayyip bu maaşla kim geçinir? Bir de diyor çok iyiyiz. Nasıl çok iyiyiz? Çok iyi olmamız bu şekil mi oluyor?
Sizce iyi miyiz?
Hatta bir milletvekili dedi ki emeklinin aldığı maaş fazla dedi.
Ee, o zaman biz bunu demek ki müstahakız. Bunu müstahakız demek. Ben yıllarca buna oy verdim, keşke vermiş, vermemiş olsaydım.
Pişman olduk mu abim?
Yüzde yüz. Pişman olmamak elde midir sizce? Üç, üç, bugünkü şartlarda yüz lirayla ne geliyor? Bir ara ilk başta Deniz Baykal'la seçim şeyde bir kanalda bahsettiler, dedi ki bu ancak simitle çay geçinir. Peki bugünkü o günkü arasında ne fark var sizce? Doğru mu?
Peki neden bu hallerdeyiz abi? Üretmedik mi? Dışa bağımlı mı kaldık?
Üretmedik, dışa bağlı kaldık ve yeteri kadar bana göre bunun şeyini yapamadılar. Yani bunun plan projesini yapamadılar. Bu bir gerçektir. Yani bugünkü yok bazı bazıları üç dört yerde yüksek maaş alıyorlar. Niye iki üç yerde yüksek maaş alanlar vardır? Biz buna müstakız. Bak ben onu planlamışım.
Kime oy vereceğiz abi iki bin yirmi üçte? Var mı aklında bir isim?
Onu biraz da bana bırakın.
Kim abi merak ettim.
Yok, onu biraz bana bırakın, ben ona göre gerekeni yapayım.
<laughs> Teşekkür. Abla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan karşında olsa ne söylemek istersin?
Her şeyle pahalıdır ki ne diyeceğim? Zengin zengin oldu, fakir fakir oldu.
Ekonomiden şikayet ederdin diyor.
Her şeyde, her şeyde bu göçmenler, kiralar, gençler evlenemiyor.
Mülteciler abla. Nasıl abla mültecilerin çok olmasından ki ev kiraları yükseldi mi?
Evet, evet.
Peki neden?
Bir de tek tek başına çalışanlar ne yapsın? Hani aile karabalık oldu mu çalışır yine geçim iyi kötü oluyor. Tek başına çalışıyor.
Evlerde huzur kalmadı.
İki tane çocuğu olan ne yapıyor? Onu hiç düşünmüyorlar değil mi? Herkesin cepleri dolu.
Evlerde huzur kalmadı kardeşim, huzur yok evlerde.
Neden abla bu hallere geldik peki?
Geçim biz kendimiz yaptık.
Oy verdim abla bu hükümete.
Daha önce verdim, Allah korusun. Verirsem elim kırılsın. Vermem.
Pişman oldum abla.
Pişmanım. Asla oy vermem.
Kime vereceksin abla? Var mı aklında bir isim peki düzeltebilecek, Türkiye'ye refah kavuşturacak?
Hiç kimse yok.
Sen kime oy vereceksin ablam?
Kimse de vermiyorum. Evde oturacağım.
Oy verecek kişi de içeride.
Değil de bak bak ameliyat olacağım bak. Bak bak. Şuna bak. Bak film çektim bak şey çektireceğim M R.
Ultrason.
Ha. Bak ameliyat olacağım.
Endoskopi ha, endoskopi.
Bak bak. Bak bak bir de bak hocam şunu tut. Bak hocam dur. Bak şunu tut. Bak. Bende bende fıtık var. Bak ameliyat olacağım. Bak bak.
Allah şifa versin abi.
Bak bak. Şuna bak. Kimse bana yardım edemiyor. Benim anne baba yok. Benim anne baba öldü. Ben öksüz kaldım. Bak.
Nasıl geçinebiliyor muyuz abi peki?
Bak bak. Bak bak. Şuna bak nasıl geçineceğim. Hadi bak bak. Ne yazmış bak. Bak bak şuraya okusana bak abi.
Bir bardak çorba.
Heh. Ama bende bak bak.
Ha, dengeli beslenmen lazım o zaman abi.
Şş, bende fıtık var da bende fıtık var. Bir de bir de bende basur var.
Bu listedekileri alabileceğim mi abi peki?
Ama param yok ki alayım. Nasıl alacağım?
Neden paramız yok abi? Sorumlusu kim?
Sorumsuz Tayyip.
Oy verdi mi daha önce?
Kaç kere verdim. Kılıçdaroğlu'nu ben veririm.
Ben Selahattin, ben Selahattin Demirtaş'a veririm.
Ya Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu'ndan ne gördün abi? Ne gördün onlardan?
Her şeyi gördüm.
E tamam git bak şurada C H P'nin şeyi var, binası var. Git iste bakalım alacaklar mı o zaman?
Bak bak ben her şeyi gördüm ama Tayyip yapmıyor bunu işte. Bak hadi bunu beslememişsin, ameliyat olmamışsın, bak bak şuraya bak.
Nankör mü millet?
Bak bak. Şuna bak.
Allah'a emanet abi.
Evet hadi.
Bak bak şuna bak.
Daha önce seninle tanışmıştık şurada.
Aa, ha tamam şimdi geldim.
Tamam bak bak.
Allah'a emanet abi.
Tamam bak bak. Şuna bak şuna bak bak.
Sen de sağ ol.
Mayıs kaç?
on beş Kasım. on beş Kasım.
Ha? Ameliyat olacağım. Anne, anne nasıl nasıl ameliyat olacağım? Bak param yok. Ya bu, bu Tayyip.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan karşında olsa ne söylemek istersin? Ne söylerdin?
Vallahi emekli maaşlarına zam yaptırdım ya, ne diyeyim.
Nasıl emekli maaşı ne kadar alıyorsun abi?
üç bin altı yüz.
üç bin altı yüz kira veriyor musun?
Kira vermiyorum.
İyi, kira yok Allah'tan. Kira olsa ne yapacaksın abi? beş bin lira.
Ne diyeyim ya, bilmiyorum. İşler kötü yani.
Neden bu hallerdeyiz abi? Sorumlusu kim?
Sorumlusu yönetendir ya, ben değilim ya.
Oy verdi mi yönetene?
Vermedim.
Kime oy vereceğiz iki bin yirmi üçte? Var mı aklında bir isim?
Yok henüz.
Soruyoruz abla. Nasıl değerlendiriyoruz ekonomi? Sıkıntı var mı?
Bize sorma.
Neden abla?
Başkalarına sor. Bilmiyorum, biz normaliz yani.
Halk ekmek mi aldın abla?
Evet.
Normal sen niye fırından almadın, halk ekmek aldın?
Halk ekmek pahalı ki.
Şey, normal ekmek pahalı.
Hay onu, hayat pahalı.
Nereye?
Bak bu bayanlara röportaj.
Nasıl abla, ekonomi nasıl? Pahalılık var mı çarşı pazarda?
Hem de nasıl? Hem de nasıl, hem de nasıl? Bildiğin gibi. Kim diyor? Kim diyor?
Ben diyorum ablam.
Sen zenginsin de ondan.
Ben zenginlikte
Tabii zenginsin.
Kafeteryadalar.
Hadi ben sen de. Sen, sen tuzun kuru da ondan. Sen tuzun kuru.
<laughs> Doğru.
Vallahi yani.
Şey mi yapıyor? Hayat sahiden mi yapıyor? Ben dedim ben şaka yapıyorum. Yok öyle.
Tuzu kuru adam, amcanın da öyle konuşuyor.
Tabii tuzu kuru onların.
Öyle kuru olmaz.
Uyuyun, uyuyun hele siz uyuyun.
Sen e, Demek ki Türkiye'de yaşamıyorsun.
Git başka marketlere git.
Sen bir şey ekiyorsun, reçbersin.
yetmiş senedir burada yaşıyorum. Anladın mı? yetmiş senedir. Sen tuzun kuru da öyle konuşuyorsun. Konuş bakalım başka yerde.
Nasıl İsrail şey yaptı? Filistin'e şey verdi, İsrail'e yeri Filistin nasıl ediyor? Sen de öyle olacaksın yarın. Sen sokağa çıkamayacaksın. Çoluk çocuğun çıkamayacak.
Şimdi beni dövdüler. Örneğin dövdülerdi. Benim çoluğumu çocuğumu kurşuna dizdiler. Sen sahip çıkmayacaksın mı?
Hani nerede? Savaş mı yaptı geldi Afganlar? Hepsi geldi gençler çocuklar. Kızlarının, oğlanların, şeylerin peşinde karlarının. Sokağa ben çıkamıyorum. Merdivenlerden inemiyorum. Başımda tepiniyor. Çeksin onları getirdi, çeksin bir kenara benim kafama koymasın. Onlara şeyleri, kiraları yaptı.
Haberin var mı? Niye kiralar öyle pahalandı? He? He, kiraları her yeri onlar pahalandırdı.
Eksikler de var ama
Ben mecbur değilim. Alsın getirdi, çeksin kenara baksın. Benim kafamın üstüne koymasın. Ha.
sekiz partinin daha başkan belirsiz.
Sen sekizi mekizi karıştırma sen. Şimdikini karıştır koy oraya. Sekizde işin yoktu. Senin sekizde ne işin var? Vallahi ben mecbur muyum oğlum?
Benim askerim orada abla şehit oluyor bunlar için.
He, benim şehidim kaç tane var? Ki o niye gelip o kızlarımın, kadınlarımın peşinde? Merdivenlerden inemiyorum, korkuyorum ya, kızlarım inemiyor. Tepemin üstünde. Çeksin ya çeksin buraya, tamam şey düşmanı diyor. Macir şey ne bileyim ne, onlar macir da değil, köçmedir ne, ne boklusa çeksin onları yanına bir tarafa çeksin, gelsin alsın ya. Başımız belaya gidiyor.
Teşekkür ederim. Başkan Recep Tayyip Erdoğan karşında olsa ne söylemek istersin?
Elini öperim. Elini öperim.
Neden hacı abi?
Ya bırak bari bunu sen deme neden ya?
Neden mübarek abi?
Bu ülkeyi, bu ülkeyi bu kadar ferah eden kim?
Ne bakımdan ferah ama yüzde seksen üç enflasyon var.
Olsun, kim açdır? Sor bakayım kimin cebinde trilyon parası yoktur?
Abla aç mıyız?
E baksana forsa benden yakışıklı, benden şeyse. Açmış tabii. Utanmadan da yalan söylüyorsunuz ya. Allah.
Peki.
Er,
Kime oy vereceğiz hacı abi iki bin yirmi üçte?
Erdoğan'a oy vermeyenin dini imanı yoktur.
Tövbe aşağı, neden?
Hayır, yoktur.
Neden hacı abi?
Bu ülkeye, bu ülkeye o kadar bir hizmet verdi ki, bu ülkeye öyle bir hizmet verdi ki adam, hiç teki emsali yok.
Dedin ya Erdoğan'a oy vermeyin dini imanı yoktur. Bu hangi ayette var abi?
Yok, yok.
Hangi ayette? Allah'ın hangi sözünde var?
Nankördür. Nankördür o insan. O insan nankördür. Neyse, milletin içinde beni fazla bağırtma.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan karşında olsa ne söylemek istersin?
Ülkenin hali belli, ne söyleyeceğiz? Her şey belli ya. Gitgide kötüye gidiyor her şey. Her şey.
Neden abi bu hallerdeyiz?
Bunların iktidara geldiğinden beri bu haldeyiz ya. Millet artık büyük şehirleri bırakmış. Köylerine gidiyor, evlerini burada satıyor, çoluk çocuğuna bakmak için. Ha ben otuz senedir yanımdan ayırmadım oğlum. Şimdi Elazığ'a gitti. Belli yani, her şey belli. Daha ne konuşmak lazım, ne söylemek lazım.
Kime oy vereceğiz abi iki bin yirmi üçte?
Vallahi kararsızım. Kararsız. AK Parti değil ama kesin AK Parti değil.
Daha önce verdim AK Parti'ye.
Kararsızım. Yok. Vermedim, hiç vermedim.
Şu an kararsızım diyorsun abi.
Efendim?
Kararsızsın şu anda.
Şu anda kararsızım. Yani ona buna vereceğiz desek yalan söylemiş oluruz. Ama yani kesinlikle iyiye gitmiyor hiçbir şey. Belli yani, bu belli.
Bir değişim şart diyorsun abi.
Şart, kesin şart yani. Bu şartlarda şart yani. Ya düşünün bir kere ya. Düşünün yani. Baksana da Türk görebiliyor musunuz burada ya doğru düzgün?
Hadi onu da geç. Onu da geç yani millet sıkıntıdayız.
Dükkanların sahibi bile Türk değil abi. Bırak sen Türk görmeyi.
Yani e şimdi bu yasa çıkaracaklarmış işte bu yaşı gelmiş emekli olamayanlar için. E şu anda ülkemizde altmış yaşına gelmiş bir sürü insan var. Emekli olamamış. elli yaşından sonra iş yok. İnsanın günleri var ya, bu işlere baksınlar, sağa solu bıraksınlar ya. Yani burada bir sürü kadın var, erkek var. E kadın şimdi elli beş altmış yaşında konfeksiyonda çalışıyor. Gününü doldurmak için. Erkek var elli beş altmış yaşında bir demirci, bir marangoz. Bu insanlar nasıl çalışacak ya? Bunlara baksınlar, boş versin öbür işleri ya.
Teşekkür ederim abi. Hacı abi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan karşında olsa ne söylemek istersin?
Ne söylemek isterim? Vallahi yirmi üçü yüzde altmışta al derim reisim.
Alır mı tekrardan?
Alacak inşallah.
Nasıl ekonomi nasıl peki Hacı abi?
Ekonomiyle yani bu dünya devletleri arasında bu ekonomiyi yapan TÜSİAD ve dış güçler. Yani Türkiye'yi bölmek için çalıştıkları bir hazırlık yani.
Erdoğan'ı indirmek için.
Evet.
Yerine kimi getirecekler abi dış güçler?
Yedili masa, altılı ganyanı getirecekler. Onların derdi o yani, ülkeyi yediye bölmek.
Dayıcım Mansur Yavaş tek gerçek.
Sen Mansur Yavaşçıysan o senin görüşün. Ben görüşümü söylüyorum.
Tabii tabii saygı duyuyorum.
Araya girersen olmaz bu işler.
Nasıl ekonomi nasıl abi, geçinebiliyor muyuz?
Allah'ın izniyle geçineceğiz. Dünyanın ekonomisine bakın.
yüzde sekiz ile yüzde on dokuz arası, bizde yüzde seksen üç, bizde neden yüksek?
Nerede? Dünyada.
yüzde on dokuz en büyük yüksek.
Ya adamların bugün çöküşü var. İsviçre'nin bilmem neyin.
İsviçre'nin çöküşü var abi. Kim dedi abi bunu sana?
Bana mı? Bugün haberlerde geçti o
Hangi haber kanalı söyledi abi? İsviçre çöküyor.
şeyin şeyde çöküyor enflasyon konusunda faizi yani.
Abi İsviçre'yi söylüyorsun. Yanlış söylemiyorsun değil mi? İsviçre çöker mi abi?
Fransa mı neresi bir yer işte dış ülkelerde.
Fransa'da çökmez abi, onlar çökmez. Onlar sağlam. Yüzde on enflasyon.
Vallahi ezelden çökmüşler onlar bir kere.
Dünyadaki bütün bütün cumhurbaşkanları olsun, iş adamları olsun, bütün herkesin parası İsviçre'de. İsviçre nasıl çökebilir şu an?
İsviçre'yi demiyorum. Fransa ona benzer bir isim var. Onu şey yaptık.
E benim Paris'te yaşayan akrabalarım da var.
İngiltere'yi diyorsun sen.
Buraya geliyorlar. İngiltere'de de var abi.
İngiltere sakız yiyor hatta.
Evet.
Çocuk, öğrenciler silgi yiyormuş. A Haber söyledi.
Aynen. Ben A Haber izlemiyorum.
Hangi haber kanalını izliyoruz abi?
Ben mi? T, T G R T izlerim özellikle yani. Bazı kanallara da geçerim yani.
Peki gençler diyor gelecek kaygımız var. Önümüzü göremiyoruz diyor gençler.
Gençler önünü göremiyor. Gençler yani şu anki şeye dua etsinler. Gençler bir önceki dönemi görseydi şu anki önünü daha iyi görürler.
Vallahi banka kuyruklarında emekliler ölüyordu. Şu andaki altılı masanın başındaki diyordu. Bilmem ne başkanıydı.
S S K başkanıydı.
He, emeklilerin maaşını yarıya indiriyordu.
S S K başkanı.
Şu an kuyruk yok mu amca? Şu an kuyruk yok mu? Şu an kuyruk yok mu amca?
Kuyruk yok.
Halk ekmeğe bak ab- abi.
O bir gün olabilir ama maaş alma kuyruklarında üç buçuk
Bak amca sana şöyle diyeyim.
Ama amca şimdi ekmek beş lira olmuş, halk ekmek bir buçuk lira, bir lira yirmi beş kuruş.
Eskiden senin dediğin...
İnsan insan normal ekmek alamıyor.
Hayır hayır baş...
Halk ekmek sırasına bir giriyorlar.
Sana hayırlı günler.
Hacı abi dinle, gençler bizim gençlerimiz.
La o gençler sizin gençler de yanlış yönden giriyorlar.
Niye abi?
Hayır.
Abi
Niye abi yanlış yönden giriyorlar bak.
Yani ekmek beş lira da olacak tabii yirmi senede yani bu ekmeğe beş lira olsun diye.
Tamam ek... İşte neden beş lira?
Neden mi beş lira? Eğer ki her şeye zam geliyor. Benzine de geliyor, öbürüne de geliyor. Emekliye zam gelince hemen hemen bak şimdi emekliye yani yine bu iktidar bambaşka hiçbiri çözemez.
Peki kim düzeltecek bu sorunları? Bu duruma getiren kim abi şimdi? Bu duruma getiren kim?
Hangi durumu? Dış güçler ve içerideki hainler yani onu söyleyeyim.
amca neyse sen dinlemezsin. Abi yemin ederim kriz bunlar ya. Bak Allah çarpsın diyorum. Ya bir insan hiç mi kendini değiştirmez ya? Ya ben on dokuz yaşındayım, yirmi yıldır bu iktidar var. Diyorlar yok memnun. Bak Kazakistan'da abi doğalgaz yükseldi, petrol yükseldi, direkt darbe yaptılar. Bunlar bunlar diyor ki abi başımızdaki git, gitmesin diyor, soğan ekmek yiyin. Böyle şey olur mu? Ya bu adam da dünyaya bir kere geliyor, ben de bir kere geliyorum. Yani niye güzelce yaşamayalım?
Niye hayatımızı düzgünce yaşamayalım ki yani?
Ya nedir bu yani Erdoğan sevgisi? Peygamber mi Allah mı tövbe haşa?
Gelecek kaygısı yaşıyor musun genç olarak?
Abi tabii ki de yaşıyorum. Bir iş kursam bir milyon, bir araba olmuş yedi yüz sekiz yüz.
İnsanın hayalinde var zaten bir daire almak, güzelce hayatını yaşamak, bir ev almak. Bunları yani yapamadıktan sonra niye yaşıyoruz ki biz yani abi? Bu kadar ekonomiye karşı yani.
Ha bak abi bu ikisi evlenecek mesela. Nasıl evlenecek bu durumda?
<laughs>
Anlatabiliyor muyum? Ya benim şu an yok da sevgilim ya. Bu, bunlar var.
Nasıl bu şartlar altında evlenebilecek misiniz?
Buradan da talip deme. Yok abi, imkansız, görmüyor musun? Yani
Mobilya takımını biliyor musun ne kadar? Bilezikler falan.
geldikçe geliyor zamlar. Aynen öyle.
Allah yardımcınız olsun. Çok sağ olun.
Evet.